Bu videoyla çakra dengeleme ve temizleme meditasyonu yapacağız. Kendinizi iyi hissedeceğiniz rahat bir yere uzanın ya da oturun. Derin nefes alıp verin. Şimdi gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Nefes alın ve nefes verin. Nefes aldıkça rahatladığınızı, nefes verdikçe özgürleştiğinizi hissedin. Nefes alın ve nefes verin. Bırakın tüm bedeniniz rahatlasın. Nefes alın ve nefesinizi verin. Ayak uçlarınızın, parmaklarınızın gevşediğini, rahatladığını hissedin. Nefes alın ve nefesinizi verin. Bacaklarınız, kasıklarınız rahatladı ve gevşedi. Nefes alın ve nefes verin. Karın kasınız, göğüs kısmınız rahatladı ve gevşedi. Nefes alın ve nefes verin. Omuzlarınız ve boynunuz daha rahat ve gevşemiş. Nefes alın ve nefes verin. Yüz kaslarınız rahatladı ve gevşedi. Göz kapaklarınız ağırlaştı ve rahatladı. Ağzınız rahatladı ve gevşedi. Saçlarınız, saç dipleriniz tamamen rahatladı ve gevşedi. Bütün bedeniniz, organlarınız, kaslarınız rahatlamış ve gevşemiş. Şimdi bütün dikkatinizi kök çakranıza, yani kuyruk sokumunun en ucuna odaklayın. Burası birinci çakra, yani kök çakra, rengi kırmızı. Orada tekerlek şeklinde kırmızı renkte bir enerjinin döndüğünü hayal edin, imgeleyin.
Tekerleğe benzeyen kırmızı renkteki bu enerjinin daha da parladığını, canlı bir renk aldığını hissedin, düşünün. Ve kök çakranıza sağlıklı ve dengede olduğu için teşekkür edin. Güvendeyim, hayatı seviyorum, bolluk içindeyim. Şimdi ikinci çakramıza, göbek deliğinin iki parmak altında turuncu renkte tekerlek şeklinde dönen o enerjiyi fark edin. Dikkatinizi ikinci çakranıza yönlendirin. Tekerlek şeklinde dönen turuncu renkteki bu enerjinin renginin daha parlak, canlı olduğunu hissedin, düşünün. Ve ikinci çakranızın da dengelendiği ve temizlendiği için teşekkür edin. Yaratıcılığımı seviyorum. Cinsiyetimi seviyorum. Cinselliği seviyorum. Ve şimdi üçüncü çakramız göbek deliğimizin iki parmak üstünde sarı renkte tekerlek şeklinde dönen o enerjiyi düşünün, hissedin. Tüm odağınızı oraya verin. Sarı renkli tekerlek şeklinde dönen bu enerjinin güzelleştiğini, renginin daha canlı ve parlak olduğunu görün, hissedin. Üçüncü çakranın dengelenmesi ve temizlenmesi için teşekkür edin. Doğru kararlar verebiliyorum. Doğru kararlar verebiliyorum. Kendime güveniyorum. Şimdi dördüncü çakra, kalp çakrası, rengi yeşil. İki göğsümüzün arasında tekerlek şeklinde dönen yeşil renkteki o enerjiye odaklanın. Tüm dikkatinizi oraya verin. Tekerlek şeklinde dönen yeşil renkli o enerjinin güzelleştiğini, daha parlak ve canlı olduğunu hissedin, görün. Ve şimdi kalp çakramızın dengelendiği ve temizlendiği için teşekkür ederim.
Kendimi sevgiye açıyorum. İyi olmayı seçiyorum. Sevgide, neşede kalmayı seçiyorum. Ve şimdi beşinci çakramız, boğaz çakrası. Rengi mavi. Boğazımızda tekerlek şeklinde dönen mavi renkteki enerjiye odaklanın. Dikkatinizi oraya verin. Tekerlek şeklinde dönen mavi renkteki bu enerjinin güzelleştiğini, canlandığını, parladığını hissedin, imgeleyin. Kendimi doğru bir şekilde ifade edebiliyorum. Başkalarını da dinlemeyi seçiyorum. Doğru zamanda, doğru şekilde kendimi ifade ediyorum. Tekerlek şeklinde dönen mavi renkteki bu enerji daha da parladı, daha da canlı. Boğaz çakramın dengeye geldiği ve temizlendiği için teşekkür ediyorum. Şimdi iki kaşımızın arasındaki altıncı çakramız, üçüncü göz denilen çakramıza. Rengi mor. Tekerlek şeklinde dönen mor rengindeki bu enerjiyi hissedin. Tüm dikkatinizi ona verin. Tekerlek şeklinde dönen mor rengindeki bu enerjinin daha da güzelleştiğini, parladığını hayal edin, imgeleyin. Hislerime güveniyorum. Hislerime güveniyorum. Üçüncü gözünüzün tekerlek şekline dönen mor renkteki bu enerjinin güzelleştiğinin fark edin ve teşekkür edin. Dengelendiği ve temizlendiği için. Şimdi tepe çakramıza geliyoruz. Tam tepemizin üstünde.
Rengi beyaz ve ilahi olarak bağlantıda. Beyaz, saf, harika enerjinin akışını hissedin, imgeleyin. İlahi olarak bağlantıdayım ve her an ilahi olarak konmaktayım. Şükürler olsun. Tepe çakranızın dengelenmesi ve temizlendiği için teşekkür edin. Tüm çakralarınızın dengede olduğu için şükredin ve öyle de oldu. Şifa olsun.